Mustafa Kemal Atatürk nickli olan abin, o da senin e, yani
Aman diyeyim kenarlara dikkat.
Mustafa Kemal Atatürk benimle dalga mı geçiyor?
Rüzgar Yağız immo olsa sen bronz olup yensen yine yen. Önemli değil yani. Yani kimse tek maçta çok iyi seviyeye gelmiyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Başka söyleyeceğim.
O yüzden çok ya kabulleneceksin kaybettiğini, iyi oynamadın diyor. Anladın mı babacığım?
Tam, tam, tam yayını çeken ben, benim satayım mı?
Heh, şayet o sana güzel bir şey söylüyor toparlanman için.
Olacağım.
Tamam mı?
Spike düştü.
Hadi şu anda Diamond
Spike aldı.
Kızmak mı top, toparlanmak, kabul etmek mi toparlanmak baba?
karşıdaki abi. Babacığım senin iyi oynaman için onu söylüyor. Tamam mı? Bak karşıdaki abin şu anda Elmas bir, iki sıfır öndesin.
Sen beni geçti.
Bak deminki de bronz iki idi. Demin nasıl oynuyorsun, şimdi nasıl oynuyorsun?
Az önce, az önceki bronz iki Smurf var, bronz iki
Var Süleyman'cığım var.
Üstümüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
değil. Bronz iki olsaydı ben onu yenerdim bir de.
Kim ne yazıyor Roxy adamım anlamadım.
Bronz, bronz iki yenemezsem elması nasıl yeneyim?
Hızlı ol.
Allah Allah.
Umut'cum G, G yüz iki kardeşim Logitech.
Ah, yük kalmadı ki. Görüş.
Öğlenci Süleyman'cığım öğlenci.
Sesi çok yormamalarına bayılıyorum.
Bugün yeterince yattı zaten.
Hadi bir daha.
Bir şey söyleyeceğim. Ben az önce kafa oranını sıkıyorum. Göbeği nasıl gitmeye beceriyorsun? Etti mi ben?
Teşekkürler Süleyman'cığım. Sakin.
Baba.
Hadi beni yakalamayı bir denesin.
Bak işte arkadaşlar biz millet olarak bu haldeyiz.
Baba şu oh.
Bak demin bronz iki kardeşimiz R D'yi yendi. Ben diyorum ki Smurf diyorum. Yani o çocuğun oynayış şekline göre bronz iki olması mümkün değil diyorum. O kardeşimiz de chatte ısrarla yazıyor ki Allah çarpsın diyor ben bronzum diyor. Tamam bronzsundur eyvallah. Allah adını aldım bir şey diyemem. Şu anda karşısındaki elmas R'ye de bir üç sıfır yazdı. Hemen chat'e yazmaya <laughs> başladı kardeşlerimiz. Elmas boost.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Ya oğlum nasıl bir değişik insanlarsınız siz ya. Yapmayın gözünüzü seveyim.
Zaferi alıp eve dönelim.
Daha yenilse de yenilme, yenilmese de çok önemli değil arkadaşlar.
Yiğitim C S G O oynuyorum.
Daha yedi buçuk yaşında bu çocuk. Azıcık mantıklı düşünün yani.
Dikkat edin.
üç üç hadi sustum oyna bakalım. Buslanmış ki şu Umut'cum.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam?
Bak abilerin diyor ki sağ klik açma diyor. Dürbünsüz oyna diyor. C T R'ye basma sürekli diyor, tamam mı?
C T R'de basmazsa o direkt kafa oranını biliyor ki hayat.
Babacım o senin kafa oranını biliyor değil bak. O sana bazen yanlışlıkla body atıyor, kafana geliyor eğildiğin için.
Beraberliğimiz burada bitiyor.
Öyle düşün.
Bırak. Oraya sıktığında bana gelmiyor mu sanki?
Ah, tüh. Yazık oldu. Görüş kısıt. Burası.
Yiğitimse eyvallah kardeşim.
Ve sığmıyor. Hadi işim gücüm var. Burası.
Eymen'cim olabilir kardeşim, sıkıntı yok. Önemli olan keyif almak.
Ha baba çok iyi bir plan yapmışsınız. Ayakta sıkıyorum ölüyorum.
Ama hep şikayetçisin Rüzgar.
Rüzgar.
Ölünce daha iyi oluyor.
Bak chat'teki abilerim bile artık kızıyor sana yani. Çok şikayetçi diyor. Hiç memnun değil diyor. Kötü oynadığını kabul etmiyor bazen diyor. Bence kabul etmen lazım babacığım. O kadar da değil yani. İnsan bazı şeyleri kabul etmesi lazım ki gerçeklerle yüzleşsin babacığım. Yap böyle.
Kanka yirmi beş.
İyi de oynadığın oluyor, kötü de oynadığın oluyor. Ama kötü oynuyorsan da evet bugün biraz iyi değilim diyebilmen gerekiyor.
Aynen onlar bana kızarsın niye değil ki?
O, kimse sana kızmıyor babacığım.
O zaman
Herkes senin, seni seven abilerin, ablaların iyi olmanı istiyor. Anladın mı? Kimse sana kızmıyor.
onlar bana kızar ben de valla hiçbir şey yapmam, dinlemem bu kadar.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Şu anda dinlemiyorum mesela, oynamıyorum. Ben şu anda dinlemiyorum, oynamıyorum da bu kadar.
Ee, şimdi planımız
Kulaklığını tak, ve sen bitsin babacığım, hadi.
Oo abi yuh ama. Yuh ama ya. O nasıl bir şey?
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Yuh ama dedim bak. Yuh ama dedim yalnız.
Tamam. Tu- Tuğsancığım bugün olmaz kardeşim. Yarın bir aksilik olmazsa yayınımıza gelirsen yaparız. Niye olmasın? Arkadaşlar bizi takip alıp yayınımızı beğenirseniz seviniriz.
Hızlı ol. Görüş kısıtlanıyor.
Ne oluyor ya? Ya bu mas, bu kızı
Pançi adam şimdiye kadar hiç öyle bir sövmesi olmadı ya. Ben de bir an dedim acaba edecek mi dedim ama yok.
Taraf değiştirmeden önce son.
Daha hiç duymadım yani ağzından. Ki etmezdi zaten.
Harcayacak.
Tuğsan evet kardeşim, R D'nin hesabı.
Benden iyi olamazlar.
Kulaklığı takıp ciddiye alır mısın artık?
baba. Karşımda elmas var, anla şunu ya. Bir istersen inme koy karşıma. Allah Allah.
Oğlum senin elon belli olması için, yani gücün belli olması için elmas olan abilerinle de oynaman lazım ki. Bak öyle pikliyorsun. Reload yap.
Görüş kısıt.
Reload yaparken piklemeyeceksin Rüzgar, sen saçmalıyorsun.
Tamam baba sessiz ol bak. Sen sessiz olduğunu oynuyorum Allah aşkına.
Emir'cim, e, Cortex sen vardın kardeşim galiba bekleyenlerden.
Taraf değiştiriliyor. Huh! Bizde bu iş.
Hadi bakalım.
Buldum seni.
İşte bu. Bu kadar.
Görüş kısıtlanıyor.
Chat şu sıpaya bir maşallah alalım hep beraber, bir kendine gelsin.
Ciddi sanki ha?
Bak chat'e bak şimdi, çıkma hemen. Oyun evresini başlatma.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar yiyebilirim.
Seni seven abilerin zaten abların yazar maşallah diye. Gördün mü bak deminki vuruşa bak. Yorgun abin yazdı. Bak Yiğitimsin, Nilsu ablan, Ahmet abin, Mustafa Kemal Türk abin, bak hepsi yazıyor. Gördün mü babacığım? Senin çünkü oynayışın bu babacığım. Hadi bakalım toparla. sekiz saniye var, başlatma.
Çok eğleneceğiz.
Tamam başladı hadi. Bu kadar basit ya. Devam. Enti olur babacığım ara ara. Kazanman önemli değil babacığım. İyi oynaman önemli, tamam mı? Kaybedebilirsin.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Bak chat'teki seni seven abilerin ablaların hepsi birden maşallah dedi sana iyi oynadığın için.
Hızlı ol.
Al işte seni küçük.
Bu. Aferin.
Görüş kısıtlanıyor.
üç round iki tek.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var. Uçalım. Görüş görüş kısıtlanıyor.
Ah be.
Ah, aa, sanız değil.
Bravo. Berabere. Hadi bakalım. Bak chat'teki abilerin ne yazıyor babacığım? Senin kaybetmen önemli değil diyor. Sen zaten iyi oynuyorsun.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Biz biliyoruz diyor. Takım oyunu önemli ama diyor. Tamam mı?
Çok eğleneceğiz.
<laughs> Ulan Mustafa Kemal.
Yük kalmadı ki. Ah, ah.
C olsa da C atıp öldürürdüm ki. Ama C mi yok?
Bak Ege abin yazmış. Bayağı iyi oynuyor. Bak Pançı abin yazmış.
Ben de bayılıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Geleceğin sürprizi. Hani o Reis oynuyor sürekli zıplaya zıplaya oynuyor çocuğun birisi babacığım.
Ee, şimdi planımız ne?
Evet.
Onun adı Sürpriz.
Hızlı ol.
Yedi buçuk kardeşim yaşı. Ah be. Sakin hadi kaçırdın. Gördü babacığım bak senin infonu aldı şu anda.
Ben de onu aldım.
Bravo aferin.
Hele beni yakalamayı bir denesin.
Arkadaşlar yaşı yedi buçuk.
Yürüyün.
Ah be ah be.
Sen mi beni geçeceksin?
Aferin sana be.
Görüş kısıtlanıyor.
Onlar şu silahla oynamayı özlemişim. Aldım.
Acıktık sanki ha?
Özlemişim oynamayı ya.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Teşekkürler arkadaşlar destekleriniz için.
Oradayken öyle görüyordu.
Bizim ufaklığım böyle. Babacığım sen kendine şu anda şey verdin. Güzel avantaj sağladın. Ah be. Hadi ooo. Enti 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 güzel.
Ben şimdi ben kafalarına nasıl kırım, nasıl göbeğe sıkırım, nasıl göbeğe gidebiliyor? İmkanı yok.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim. Dikkat edin.
Bak chat'teki abilerin ablaların çok güzel eğimi var diyor. Devam.
Görüş kısıtlanıyor. Aa, pastanız alırken kaçın.
Of çok iyiydi be. Bravo. yüz kırk dört Ege. Aynen abicim. Küçüğü, küçüğü de var da çok oynuyor crosslarla ya.
Bizde bu iş.
Onları silmem lazım.
Silah bastım dostlarımı.
Tamam hadi bakalım. Ay kötü. Geri çekil. Bak senin yerinin infosunu aldı babacığım. Gördün mü? Bak zıplıyor. Seni görüyor ona göre çıkıyor.
Ben şimdi ben, ben kafa oradan çıkıyorum bak. Bak bir göbek gittiğinde normalde o kırk sayılıyor.
The Fortnite. Biliyorum kardeşim biliyorum.
Yolu gör.
Bak şimdi bak şimdi bak.
Gidecek gidecek. Öğlence. Heh.
Bak bak. Bak şimdi bir tane göbek kırk sayılıyor. Burada ne yirmi üç?
Hmm, duvardan vurmuşsun babacığım.
Bak duvardan ne alakası var ya?
Tamam hadi bakalım beraber hadi bakalım.
Görüş kıs görüş kısıtlanıyor.
Abi.
Kapanı.
Bravo be.
Sakin olsun abi.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Son sayı.
Mustafa Kemal modluk için şey yapacağız kardeşim.
Yürü.
Destek isteyeceğiz sizlerden zaten. Onu müsait bir zamanda konuşuruz. Özelden yaz bana. Oy işte bu. Tokuştur.
Savunucular kazandı.
Tokuştur. Aferin sana.
Aldım.
Bir de ikili.
Hadi gidelim.
İkili mi? Tokuştur.